Mucize canlar, selamlar. Hep kitap önerisi soruyorsunuz. Hocam işte hayatımızı değiştirecek veya bize katkı olacak hangi kitapları okuyabiliriz diye. Theta Healing, Sıra Dışı Enerji Yaklaşımına Giriş kitabı var canlar. Şu anda ekranda görselini görmüş olduğunuz kitap. Bu kitabı siz tüm kitapçılardan, birçok internet üzerinde kitapçılardan alabilirsiniz. Kolaylıkla temin edebilirsiniz. Bizden Theta Healing Basic eğitimi, temel seviye eğitimi aldığınızda zaten bu kitabı size hediye ediyoruz. E, kargoluyoruz adresinize ama onun haricinde de siz bir an önce daha eğitim almadan da bu kitaba ulaşabilirsiniz. Theta Healing nedir? Theta frekansı nedir? Kurucusu Vianna Stibal'ın mucizevi deneyimleri nelerdir? Bu Theta frekansıyla yapılan bu çalışma nasıl açığa çıkmış? Hayatında hangi mucizeleri yaşamış? Ve hangi canlara dokularak hangi mucizeler açılmış? Hepsini ayrıntılı anlatıyor. Sözcüklerin, kelimelerin öneminden tutun da varoluşun seviyeleri, dört inanç seviyesi, işte hem geçmişten gelen genetik, ruhsal ve çocukluk kodlamalarımızı nasıl anda bulup dönüştürebileceğimizin bir sürü teknikleri, çalışmaları, ruh eşi üzerine çalışmalardan tutun da enerji temizlikleri, aklınıza her ne geliyorsa canlar, bütün hepsi Theta Healing Basic kitabının içeriğinde, yani bu size bahsettiğim kitapta var. Ha, biz ne yapıyoruz? Eğitimde bunu ayrıntılı bir şekilde kolaylaştırıyoruz. Kendinize ve başkalarına rahatlıkla uluslararası onaylı uygulayıcı sertifika ile bunu veriyoruz ve öğretiyoruz size, daha doğrusu hatırlatıyoruz. Ama siz bu eğitimi almadan da şimdiden bu kitapçıkla o mucizevi alana geçebilirsiniz. Lütfen hayatınıza bir an önce katmanızı çok çok isterim. Bu anlamda çok katkı olacak. Ayrıntılı hiçbir bilgiyi esirgemediği ve sakınmadığı bir kitap. Çok güzel örnekler var, bilimsel çalışmalar var, muazzam deneyimlemeler var ve direkt siz hemen kendinize uygulama yapabileceğiniz bir sürü pratik çalışmalar var canlar. Aynı zamanda bir uygulama kitapçığı. Ee, hadi bakalım bu Theta Healing Derya Denizi ile sizin de okyanusuyla tanışmanızı diliyorum. Bunu seçin diyorum canlar. Ee, bize ne katkı oluyorsa, bize kendimizi ne hafif hissettiriyorsa biz onu seçiyoruz biliyorsunuz. Bir de bu alandan deneyimleyin çünkü Theta frekansı bizim normal beyin dalgasından, yani beta zihin dalgasından çıktığımız sonsuz varlığımıza, sonsuz potansiyellerimize eriştiğimiz frekanstır. Ve Vianna Stibal bize hep şöyle der eğitimlerinde de: bana sorma, Yaradan'a sor. Yaradan'a sor, Yaradan'a sor, onunla bağlantıya geç. Peki nasıl geçeceğiz bağlantıya? İşte bu kitapta da onun mucizevi yollarını göreceksiniz. Şimdiden katkı olsun canlar, mucizeler aksın.